İtikaf, kişinin kendisini camiye hapsetmesidir. Ramazan'ın son 10 günü akşam namazını camide kılıp ta bayram akşamı iftara kadar cemaatle cuma namazının da kılındığı bir camiye erkek bir Müslümanın kendisini hapsetmesidir. Yemesini, içmesini, kalkmasını cami içerisinde geçirmesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 günü girdiğinde hemen cami ile evi bitişik olmasına rağmen camiye intikal eder. 10 günü camide geçirirdi. Sadece insani ihtiyaçlar, tuvalet, banyo ihtiyacı için dışarıya çıkılır. O da en yakın yerden bu ihtiyaç giderilir. Hiç beklemeden tekrar camiye dönülür. Camide zaten Ramazan olduğu için oruç söz konusudur. İşte 10 gün önce Ramazan'ın bitimine 10 gün kala akşam namazı için camiye gelindiğinde Ya Rabbi niyet eyledim itikaf ibadetini yerine getirmeye diye niyet eder içinden. Akşam namazını kılar. Onun peşinden de normal günlük hayatını camide devam ettirir. Şu kadar var ki cami dünya kelamının konuşulmadığı, ticaretin icra edilmediği bir yerdir. Camideki bekleme süresini Kur'an'la, zikirle, namazla, tesbihatla, ilmi kitapları okumak, mütalaa etmek suretiyle geçirir. Eğer birkaç kişi cemaat iseler, birbirleriyle dini sohbetler, vaazlar, nasihatler, kitap okumalar yapabilirler. Bu şekilde geçen 10 günlük zaman sonunda bayram akşamı son iftarı yaptıktan sonra camide veya işte ezanla beraber artık bitmiştir. Namazı kılıp evlerine geçerler. Son iftarı evlerinde de yapabilirler. İtikaf sünneti yerine gelmiş olur. İtikaf sünneti müekket bir sünnettir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin güçlü sünnetlerinden sürekli yapa geldiği sünnetlerden bir tanesidir. İtikaf için alimlerimiz sünneti kifaiye derler. Nasıl farz-ı ayın farz-ı kifaye varsa sünnetinde sünneti ayın ve sünneti kifayesi vardır. Sünneti ayın herkesin yapmakla mükellef olduğu sünnetlerdir. Sünneti kifaye ümmeti Muhammed'den bir kısmı yaptığında diğerlerinden düşen sünnettir. Bu yönüyle derler ki her cami cemaatinden birkaç kişi, en azından bir kişi itikafa giriyor ise o cami cemaati itikaf yükümlülüğünden kurtarmış demektir. Eğer itikaf sünneti toptan terk edilmişse o zaman o toplum bir sünneti terk etmenin vebalini üstlenmiş, yüklenmiş olur ki Allah muhafaza etsin. Sünnet deyip geçilmeyecek sünnetler var. Yani hani bir laf var ya, la teşbih, her kuşun eti yenmez diye. Öyle her sünnet de sünnet denilip de böyle bir tasnife tabi tutularak olsa da olur, olmazsa da olur şeklinden düşünülemez. Ezan da bir sünnettir ama uğruna can verilen, kan dökülen bir sünnettir. Efendim, sünnet diye bildiğimiz erkeklerin belli bir yaşta geçirdikleri operasyon da bir sünnettir. Ama öyle böyle bir sünnet değildir. Binaenaleyh itikaf sünneti de evet sünnettir. Ama önemli olan, ki bunlara biz süneni hüda diyoruz. Yani Müslümanlığı sembolize eden sembol sünnetlerdir bunlar. Toplumun Müslümanlığını gösteren, Müslümanlığın şiarı olan, amblemi olan sünnetlerdir. Bu sünnetler basite alınacak sünnetler değildir. Binaenaleyh her cami cemaati birkaç kişiyi teşvik etmeli. Ben senin sahur yemeğini, iftar yemeğini getiririm ama sen gözünü seveyim itikafta dur diye imkanı olanları, tabii memur olan, vazifesi olan kimseler için kolay değil. İmkanı olanları teşvik etmek lazım. Hatta izinlerimizi ona denk getirmek lazım. Evet, itikafın tam şekli 10 gün itikafta durmaktır. Ama bir gün bir gece de durulabilir.
Akşam namazıyla beraber camiye girip bir dahaki gün akşam namazıyla beraber camiden çıkılabilir. Bir günlük itikaf olmuş olur. Olur mu? Olur. Hanefilerde bir saatlik bile itikaf olur. Onun için biz camiye her girdiğimizde neveytül itikafe lillahi teala diye gireriz. Ya Rabbi senin için itikafa niyet ederek camiye giriyorum. Bunu içimizden geçiririz. Camide geçirdiğimiz 3-5 dakikada bir saatte itikaf yerine geçmiş olur. Ama itikaf olan itikaf en az bir gün camide geçirmektir. Akşam girip akşam çıkmaktır. Çok ruhaniyetli bir ibadettir. Hakikaten istifadeye medar bir ibadettir. Cenab-ı Allah bu sünneti ihya edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Tabi erkekler için itikafın cemaatle beş vakit namazın kılındığı, cuma namazının kılındığı bir camide olması gerekir. Ama kadınlarımız için öyle değil. Kadınlar evlerinde mescit olarak adlandırabildikleri veya namazgah olarak tayin ettikleri bir yerde itikafa girebilirler. Bu yönüyle kadınların itikafı çok daha kolaydır. Çünkü ev ortamında, ev şartlarında kendilerini ibadete, zikre, tesbihe, Kur'an'a vererek son 10 günü geçirmeleridir. Burada da tabii eskiden daha da kolaydı ama gittikçe çekirdek aileye döndükçe işte evde bir tane anne var. O anne evin bütün yükümlülüğünü, yemeğini, çamaşırını vesairesini filan yapınca onun itikafa girmesi kolay olmuyor. Ama eğer evin yetişmiş başka fertleri de varsa o zaman veya işte anneanne, babaanne evde ise, hala, teyze evde ise o zaman kadınlardan birkaç tanesinin veya en azından bir tanesinin evin bir odasına çekilmesi, orada tesbihatla, namazla, zikirle meşgul olması, itikaf niyetine olunca aynın erkeklerin camide itikafa girdiklerinde aldıkları sevap onlar için de geçerlidir. Yine tabii ihtiyaçları için tuvaletti, banyoydu, odalarından çıkabilirler. Ama yemekti, içmekti o odada olmak durumunda. O odaya dışarıdan biri girip de işte nasılsın Fadime hala, iyi misin, komşular ne yapıyor diye muhabbete de giremez. Orada bir inziva hayatı, 10 gün bir tecerrüt hayatı yaşamak durumundadırlar. Bu itikaf süresi içerisinde oruçta geçerli olan Şartların bir kısmı gece de geçerlidir. Şu kadar var ki gece sadece yeme içmeye müsaade edilir. Onun dışında gündüz için geçerli olan oruç yasakları gecede geçerli demektir.